Bir panel vanı görüyoruz. Olay yerine alınan bu geniş güvenlik önlemlerinin oluşturulan bu geniş güvenlik çemberinin de etkisi var. Dediğimiz gibi 10.20 sularında duyuldu patlama sesi. İstanbul'un birçok yerinden bu ses çok rahat bir şekilde duyuldu. Ancak Lodos'un etkisiyle aslında sesi duyanlar başka bir şey olabileceği yönünde, yani bir çatının uçmuş olabileceği yönünde yorumlar da yapıldı. Ancak kısa bir süre sonra telsizlerden, polis telsizlerinden Sultanahmet Meydanı'nda bir patlamanın gerçekleştiği anonsları geçmeye başladı. Tabii o anonsun hemen akabinde tüm uzman, İstanbul Emniyetindeki tüm uzman birimler buraya sevk edildi. Başta terörle mücadele, olay yeri inceleme ve bomba imha uzmanları olmak üzere. Şu an bir panel vanı görüyoruz. Olay yerine doğru giriyor. Emniyete ait bir panel van. Bunun da geçmiş olaylardaki tecrübemizden bunun da bomba imha uzmanlarına ait bir panel van olduğunu söyleyebiliriz. O da şu an patlamanın gerçekleştiği Dikilitaş noktasına doğru gidiyor ve ilk güvenlik noktasından şimdi girecek, ancak orada bariyerler var. Uzaktan kumandalı bariyerler var. O bariyerlerin indirilmesini bekliyor. O bariyerler indirildikten sonra bomba imha uzmanlarından bir grup daha diyelim. Çünkü daha önce de ilk yayınımızda da göstermiştik. Olay yerine patlamanın hemen akabinde gelen çok sayıda bomba imha uzmanı vardı. Bir ekibin daha geldiğini söyleyebiliriz. Evet, o uzaktan kumandalı bariyerler indirildi ve diğer bomba imha ekibi de şu an olay yerine doğru ilerliyor. Ambulansları görüyoruz şu an bulunduğumuz noktadan. Çok sayıda ambulans olay yerinde hazır bekletiliyor. İkinci bir patlama ihtimaline karşı ekiplerin güvenlik önlemlerini, güvenlik çemberini çok geniş tuttuklarını söylemiştik. İşte o kapsamda burada ambulanslar da hazır vaziyette bekletiyorlar. Ancak görgü tanıkları ilk gelen ambulansların, yani patlamanın hemen akabinde olay yerine gelen ilk ambulansların yaralıları çok hızlı bir şekilde buradan alıp hastanelere yetiştirmeye çalıştığını ifade ediyor görgü tanıkları. Evet, şu an yine İbrahim, kameraman arkadaşım İbrahim Tozbey bize gösteriyor. O noktada ambulanslar var, polis ekipleri var. Çok sayıda sivil polisin, özellikle güven timlerinin şu an burada çelik yelekleriyle ve ellerinde otomatik silahlarla bu noktada görev yaptığını görebiliyoruz. Bir başka polis ekibi daha şu an olay yerine geldi. Polis memuru çelik yeleğini giyiyor. Az sonra olay yerine gidecek. Tahminler odur ki o da olay yeri inceleme ekiplerinden biri olsa gerek. Dediğimiz gibi çok sayıda emniyet ekibi burada İncelemeler ve araştırmalar devam ediyor. Ancak şu dakikaya kadar patlamaya neyin yol açmış olabileceğine ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak gelen ilk bilgilere göre patlamada en az 5 kişinin hayatını kaybettiği ifade ediliyor. İşte dikili taşı şu an bulunduğumuz noktadan görebiliyoruz. Ancak patlamanın, görgü tanıkları patlamanın dikili taşın hemen altında gerçekleştiğini ifade ediyorlar. Ön tarafında yine itfaiyeye bağlı araçlar var. Dediğimiz gibi itfaiyeye bağlı araçlar Dikili Taş'la Sultanahmet tramvay durağı arasında adeta bir duvar örmüş durumda. Dolayısıyla patlamanın olduğu noktayı buradan görmek mümkün değil. Patlamanın hemen akabinde İstanbul Emniyeti'ne ait bir helikopterin Sultanahmet Meydanı üzerinde uçmaya başladığını söylemiştik bunu ilk yayında. Ancak şu an hala o helikopterin uçuşunu sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Tabii bu kadar alınmış önlem, helikopterin havada sürekli devriye atması akıllara bir terör saldırısı, bir saldırı ihtimalini getiriyor. Zira patlamanın hemen akabinde olay yerinden kaçan bir aracın ya da bir kişinin olup olmadığına ilişkin bir şüphe olabilir. Şu an görüyorsunuz sivil giyimli, üzerinde polis çelik yeleği bulunan görevliler telefon kulübelerinin altında bulunan kasaları, sandıkları araştırıyorlar. Orada tahmin ediyoruz ki bir seyyar satıcının boya sandığı var. Orada bir inceleme gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi tüm alan inceleniyor. Her taraf didik didik ediliyor. Orada bir kutu bulundu. Şu an sivil polisler o kutuyu inceliyorlar. Evet, burada güvenlik önlemleri inceleme ve araştırmalar devam ediyor. Şu an için aktaracaklarımız böyle Sultanahmet Meydanı'ndan sözü bir kez daha merkeze bırakıyoruz.
Evet, Sultanahmet'te saat 10.20'de meydana gelen patlamayla ilgili bilgileri aktarıyoruz. İstanbul Valiliği en az 10 kişinin öldüğünü, 15 kişinin de yaralandığını söylüyor. Anadolu Ajansı geçti az önce bu haberi İstanbul Valiliğine dayanarak. Bu arada patlamayla ilgili yayın yasağı getirildi. Temel bilgileri tekrar edelim biz. Yaralılar özellikle Haseki Hastanesi'ne kaldırıldı. Bunu söyleyelim. 10.20'de meydana gelen bir patlama. Görgü tanıklarına göre şiddetli bir patlama. Canlı bomba olma ihtimali üzerinde duruluyor. Ama şu ana kadar resmi herhangi bir açıklama yok. Bekliyoruz. Belki birazdan aktaracağız o resmi açıklamaları. Az önce de söyledik. Yayın yasağı getirildi patlamayla ilgili olarak. Dolayısıyla çok temel bilgileri şu anda tekrar ediyoruz sizin için. Sultanahmet'te Dikili Taş'ta meydana gelen bir patlamadan bahsediyoruz saat 10.20'de.
İstanbul Valiliği'nin bilgisini ekranda da görüyorsunuz. En az 10 kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor. 15'te yaralı var. Yaralılar hastanelerde tedavi altında. Özellikle Haseki Hastanesi'ne kaldırıldıklarını biliyoruz. İlk belirlemelere göre 10 kişinin öldüğünü söyleyebiliyoruz. İstanbul Valiliği'nden kaynak bilgi o. İçişleri Bakanı Başbakan'a bilgi veriyor. O bilgi geldi. Onu da aktaralım sizlere. Beyazıt Eminönü tramvay seferleri iptal edilmiş durumda. Patlamanın meydana geldiği alan çok geniş bir çembere alındı. Güvenlik çemberine alındı. Polis orada bomba imha uzmanı ekipleriyle birlikte, olay yeri inceleme ekipleriyle birlikte incelemelerini sürdürüyor. İkinci bir patlama olabilir ihtimali üzerinden özellikle ambulanslar orada duruyor. Bomba imha ekipleri uzmanları orada, onu belirtelim. Yine bazı görgü tanıklarının verdiği bilgiye göre şunu da söyleyelim. Örneğin bir turist grubunun, 10-15 kişilik bir turist grubunun önünden geçtiğini ve sonra Dikilitaş'a geldiğinde orada patlamanın meydana geldiğini söyledi bir görgü tanığı. Bir başka görgü tanığı çok şiddetli bir patlama olduğunu, dumanların yükseldiğini belirtti. Bir başkası canlı bomba ihtimalini güçlendiren bir şekilde bir tanıklık beyan etti. Bir kişinin, adliye tarafından gelen bir kişinin kendini patlattığını söyledi. Bunlar görgü tanıklarının ifadeleri. Henüz şu ana kadar patlamanın nedeniyle ilgili bir resmi açıklama yapılmış değil. Bunu tekrar edelim. İstanbul Valiliği 10 kişinin öldüğünü, ilk belirlemelere göre 15 kişinin de yaralandığını söylüyor. Habertürk ekipleri olay yerinde, yeni bilgiler geldikçe biz de aktarabildiğimiz ölçüde, çünkü yayın yasağını bir kez daha hatırlatalım. Sultanahmet'teki patlama ile ilgili yayın yasağı geldiğini söyleyelim. Evet, canlı bomba olduğu değerlendirilen saldırıda 10 kişi hayatını kaybetti. 15 yaralı var. Yaralılar da şu anda tedavi altında. Biz yeni bilgi